Milli Eğitim Bakanlığı taşıma yoluyla eğitime erişim yönetmeliğini bir Ağustos tarihinde değiştirdi. Uygulama şu günlerde başladı ve bölgemizden, Balıkesir'den, farklı noktalardan bu konuyla ilgili şikayetler geliyor. A K P iktidarı yirmi iki yıllık iktidarının saltanatının, şatafatının bedelini bugün çocuklarımıza ödetmek zorunda bırakıyor. Ne yazık ki çocuklarımızı öncelikle köy okullarını kapatarak bölge okullarına taşıma yöntemiyle taşırken bugün de bu taşıma yönetmeliğiyle ilgili yaptığı değişiklikle beraber bazı okulların mesafe koşulları gerekçesiyle taşımadan vazgeçtiğini beyan ediyor. Bu yapılan çalışma sonucunda ne yazık ki çocuklarımız okullarına gidemedikleri için yatılı okumak zorunda bırakılacak. İlkokul çağındaki çocukların, ortaokul çağındaki çocukların kendi özgür iradeleri olmaksızın zorunlu bir şekilde taşıma sisteminden mahrum bırakılarak ki birçok kırsalda yaşayan aile bu ulaşımı kendi imkanlarıyla sağlayamadığı için çocuklarına yatılı okullara bırakmak zorunda kalıyor veya okuldan alarak eğitimden mahrum bırakmak zorunda kalıyor. A K P iktidarının bir sorumluluğu var. Anayasal bir sorumluluğu var. Devlet olma bilincinin bir sorumluluğu var. Anayasanın kırk ikinci maddesi kimse eğitim ve öğretim hakkından yoksun bırakılamazlar. Bu amaçla da iktidara çağrıda bulunuyoruz. Bugün kız, erkek, ilkokul, ortaokul, lise çağındaki zorunlu eğitim dönemindeki çocuklarımızın eğitim koşullarını sağlamakla yükümlüsünüz. Ya gidip köylerdeki okulları açmalısınız ya da bu taşıma sistemini kesintisiz olarak vermek zorundasınız. Cemaatlere, tarikatlara, bakmış olduğunuz vakıflara her türlü kaynağı bulurken, yurt dışındaki cemaat vakıflarına kaynak aktarırken, buralarda yapılan masraflar göz ardı edilirken bugün dönüp ortaokul yaşında, ilkokul çağında çocuklarımızı ne yazık ki eğitimden mahrum bırakacak bir tasarruf tedbiriyle karşı karşıyayız. Çocuklarımız ailelerinden ayrılmak istemiyor. Aileler çocuklarını bırakmak istemiyor ama gelinen noktada ne yazık ki çocuklarımız ya eğitimden mahrum kalacaklar ya ailelerinden mahrum kalacaklar. Sizin bu yapmış olduğunuz anlayışı kabul etmek mümkün değil. Sizin saltanatınızın, şatafatınızın bedelini çocuklarımız ödemeyecek, ödememeliler. Balıkesir'e baktığımızda on beş ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü taşımalı eğitimle ilgili otuz iki tane ihale yaptı ve toplamda altı bin iki yüz doksan sekiz öğrenci iki yüz yirmi sekiz okula altı yüz altmış üç serviste taşınacak. Ama ve lakin Gönen ve Dursunbey gibi kırsal mahallelerin yoğun olduğu iki ilçemizde gelen şikayetler konuya dikkatimizi çekmek zorunda kaldı. seksen bir özel eğitim alan yedi yüz yetmiş sekiz öğrencimiz taşımalı eğitim sisteminden mahrum kaldığını görmüş olduk. İptal etmiş olduğunuz ihaleler sebebiyle. yirmi sekiz kırsal mahallemizde okulların açılmasına birkaç gün kala servis ihalelerinin iptal edildiğini, buradaki ailelerin çocuklarına, İmam Hatip yurtlarına, buradaki cemaat yurtlarına, tarikat yurtlarına bırakmak zorunda bırakıldığını, kalmak zorunda bırakıldığını öğrenmiş bulunuyoruz. Buradan çağrıda bulunuyoruz. Milli Eğitim Bakanı'na, İl Milli Eğitim, Milli Eğitim Müdürlerine ve İlçe Milli Eğitim Müdürlerine. Bu yapmış olduğunuz ne vicdanidir ne insanidir. Anayasaya aykırı bir tavırdır.
Ve acilen bu ihaleleri yeniden açarak çocuklarımızın taşımasını sağlamak zorundasınız. Veya da bölgedeki okulları açarak çocuklarımızın eğitimine gerekli imkanları sağlamalısınız. Milli Eğitim sizin kendi keyfinize göre planlayacağınız bir kurum değildir. Milli Eğitim milli bir kurumdur. Geleceğimizin teminatı çocuklarımızın eğitimini güvence altına alan bir kurumdur. Almak zorundadır. Tarikat cemaatlerin peşinde koşacağınıza çocuklarımıza sahip çıkın.